Merhaba arkadaşlar, ben Badur Sarı. Minecraft TR videosunun bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde size değişik şeyler göstereceğim. Mesela değişik şeyler demeyeyim de. Aslında bu bölümde göstereceğim bir şey değil. İlk başta computer yapımını göstereceğim. En son burada sandıkları göstermiştim. Size computer yapımını göstereceğim şimdi. Computer. Computer. Bir de altın computer var. Computer yapımı gayet basittir. Redstone, glass pane ve ısıtılmış taş. Isıtılmış taşın nasıl yapıldığını biliyorsunuz, nasıl oluştuğunu biliyorsunuz. Redstone'da nasıl çıktığını biliyorsunuz. Glass pane, glass'ı koyduğumuz zaman glass'la yine glass yazdım. Glass'ı koyduğumuz zaman bu oluşur. Gördüğünüz gibi şöyle koyduğumuz zaman glass pane oluşur. Evet arkadaşlar, bir miktar glass pane alalım. Lan nereye gitti bu? Ha. Bir miktar glass pane alalım. Ondan sonra neydi? Ne alıyorduk? Redstone. Şuraya bir redstone yazalım. Redstone birleşik yazıyorduk. Red lan yine redstone. Bir miktar redstone. Evet. Ve crafting table'ımızla işe başlamadan önce hemen ya da şunu yapalım, daha iyi olur. Daha hemen başlayalım. Yapıldığı gibi glass'ı şuraya, ısıtılmış taş nasıl yapılır hiç sormayın. Bir de bir yavaş ısıtılır normal ocakta. Evet. Etrafına döşüyoruz. Bu videodan muhtemelen tekçe bunu göstereceğim. Diğer video hemen gelecek. Bugünkü üçüncü videom bu. Evet, kompütürümüzü yaptık. Sonra bir tane daha şey vardı. Onun adını hatırlamıyorum. Monitördü herhalde de.
Monitör. Bir miktar monitör alalım. Ve işimize başlayalım. Monitörün yapımını da göstereyim ben size gelmişken. Monitörün yapımı da gayet basit. Şurada gördüğünüz redstone'a ihtiyacımız kalmayacak. Redstone hariç her yeri yine ısıtılmış taş taşıyoruz. Tekçe ortasına redstone yerine glass pane koyarak monitör elde edebiliriz. Elde ettiğimiz monitörü bir yere koyuyoruz. Sonra yanına bilgisayar yapıyoruz. Bilgisayar giriyoruz ve programımızı yazıyoruz. Evet, bu kısa bir video oldu. Ama bu video bu kadar değil. Daha göstereceğim şeyler var. Göstereceğim şeylerden biri de Wither Boss. Lan yine yanlış. Wither Boss'u alalım, şu Wither Boss'un şeyini. Wither Boss'u keseceğim. Şimdi biraz. Tamam. Wither öldü gibi gözüküyor. Wither'ı biraz uzağa yapmak istiyorum. Şuraya bir işaret koyayım. Mesela örneğin bu işaretin ismine gerek yok. Hemen gelelim. Geldik. Wither koyuyoruz. Bundan Wither. Direkt Wither. Ben bunun Wither'ı nasıl yapıldığını göstereyim size. Şöyle yapalım. Wither yazalım. Wither. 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 Wither Skeleton Skull. Ama gereken bize bunlar. Bu gereken kapıları bir şekilde diziyoruz. Mesela şunları kıralım. Şöyle diyebiliyorum ben. Şu yok. Böyle. Bunun bir oluşu vardı. Onu diğer videomda göstermek istiyorum. Bu video burada bitmez. Bilgisayarla bitmeyecek. Bu videonun devamını şu silahla devam ettireceğim. O silah da yok galiba.
Neyse. Bu videonun devamını jetpack'in yapımıyla şey yapabilirim. Ama bu çok uzun sürer. Aklıma gelen ne onu bilmiyorum. Hemen şu jetpack'e bakalım. Bu da aynı. O zaman ne yapalım, ne yapalım anahtar. Ne yapalım, ne yapalım. Ha. Wood Golem. Wood Golem biliyorsunuzdur herhalde. Wood Golem benim çok hoşuma gitmiştir. Mesela. Wood Golem. Şimdi bir alana gidelim. Hemen şunu gündüz yapayım. Evet. Güzel. Wood Golem yapımında kullanılan şeylerden biri de sandıktır. Hemen sandığımızı yapmak için şuraya koyalım. Evet. Sandığımızı yapmak için bildiğimiz herhangi bir sandık. Örneğin ne oluyor? Hemen şuradan crate alayım. Canım gitmesin. Evet. Örnek bir sandığı alalım da sandığımız nerede bizim? Sandık yapmadık daha. Daha demin o vurma yüzünden sandık yapamadım. Evet, sandığımızı bir yere koyuyoruz. Üzerine şu golemden koyuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz mesela? Şunları atalım. Atalım. Görüyor mu ki? Ve görüyor. Bunları topluyor ve sandığa koyuyor. Gördüğünüz gibi müthiş bir şeydir. Ben bunları şöyle yapıyorum daha çoğunluktan. Savaşacağım zaman bu golem sandık koyuyorum ve golemimi koyuyorum. Al sana şey. Videomuz burada bu kadar. Bu kısa bir video oldu. Ama devamını getireceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Evet. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Ve bu videoyu burada kesiyorum. Ah, şey unuttum ya. Neydi? Ah. Bir Minecraft TR videosunda daha birlikteydik. Videomuz burada bu kadar. Görüşmek üzere diyorum. Yahoo! Ve bitiriyoruz.